Ormus Gold. Eşi benzeri yok dünyada. Herkes Ormus Gold üretiyor. Nasıl üretiyor? Tuzlu su, aman birazcık da mikrogram altın. Gerisi hava. Dünyada bir firmada bizim üretmiş olduğumuz Ormus Gold'un kalite bakımından onda bir kalitesinde bir ürün üretsin. Ya adamın elini öpeyim. <laughs> Değil mi? Yok ya, yok ya. Allah rızası için. Dünyanın hiçbir ülkesinde bizim üretmiş olduğumuz bu Ormus Gold'un kalite bakımından onda biri kalitesine ulaşacak bir ürün yok. Onda bir. Onda bir kalitesine ulaşacak kimse yok. Şimdi madde bağımlısı olan bir şahıs, isim önemli değil. Almanya'da sarı kantaron, özellik, safran, Ormus Gold kullandı. Adam her şeyi bıraktı. Spora başladı. Türkiye'ye geliyor. Arada sırada Türkiye'de filmlerde figüranlık yapıyor. <laughs> Bana birkaç tane videosunu gösterdi. Çok komikti yani. Adam çelimsiz, halsiz, dermansız, yorgun, madde bağımlısı olmuş adam sporcu. Bodybuilding yapmış, kas yapmış falan. <laughs> Diriliş Ertuğrul'da oynamış. Bazı bölümlerinde falan filan. Bu vatandaş Ormus Gold kendisi için, annesi için, babası için, kardeşleri için, kuzenleri için aldı götürdü. 2 hafta sonra dedi ki ben tekrar geliyorum. Niye? Ormus Gold'umu elimden aldılar. Bana kalmadı. Buradan Almanya'dan eczaneden Ormus Gold aldım. 5 para etmez. Hiçbir faydasını görmedim. Bu bana ekmek gibi, hava gibi, su gibi çok değerli ihtiyaç. Gelip alacağım, bana vermiyorlar. <laughs> Kardeşleri, kuzenleri, ailesi vermemiş, git kendine. Adam ekstra uçakla geldi buraya Türkiye'ye. Ormus Gold'u almak için. Şimdi burada zannediyor ki bazıları işte altın her şeyi bitiren, öyle değil. Altın tamam beyindeki sinir hücrelerinin, nöronların DNA'sını, RNA'sını tamir ediyor, yeniliyor ama bor olmadan oradaki kimyasalları, civayı, kadmiyum, kurşun, nikeli, alüminyum ne alacak? Sünger gibi emiyor, yok ediyor bor. Her türlü zehri beyindeki. Özellikle bor ama monoatomik bor, herhangi bir bor değil.
Bazıları zannediyor ki bor tozu. Öyle değil. Beyinde tadilat, tamirat yapıyor, yenilik yapıyor. Ağır metalleri topluyor bor. Çinko 300 çeşit enzimin oluşmasında rol oynuyor. Magnezyum 400 çeşit enzimde rol oynuyor. Demir kan yapıyor. İyot, o da iyot. Tiroid bezini çalıştırıyor. Vesaire vesaire. Benzeri yok. Mükemmel. Kullanan biliyoruz. Yazıyor zaten. Kullananlar kullanmayanlara anlatsın. <laughs> Bilenler bilmeyenlere anlatsın der gibi.